Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bir pazar daha bitti. Hepinize mutlu bir hafta diliyorum sevgili arkadaşlarım. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Hepinize izlediğiniz videolar için, beğenileriniz için, yorumlarınız için, abone olanlara da sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Ee, ve bu falımı attıktan e, yarım saat, hemen bir saat sonra Fatma ile Bakla Falı kanalımda e, bütün ilişkilere özel canlı yayın olacak arkadaşlar. Ee, çok güzel bir tarot açılımı olacak. Oradan da e, ilişkisi olan ex partner, platonik aşk, herkes oradan takip edebilir. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız ve abone olduktan sonra da zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretleyerek videolarımı takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen falımızı bakmaya başlayalım. Şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım. Burada bir kadın çıkmış. Sizin hanenizde yaşayan ama hemen arkanızda duran e, cüsseli bir kadın var arkadaşlar. E, sürekli bu kadının kontrolü altındasınız. E, sanki içine doğru gözyaşı akıyor arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, hiç kimseye dert yanamıyorsunuz. E, bu kişi resmen zehirli bir sarmaşık gibi çıkmış arkadaşlar. E, yani kendi zehrini etrafındaki herkese e, aşılamaya çalışıyor ve zehirlemeye çalışıyor gibi. Bakın bu kadın e, esmer, orta boylarda, kilolu bir kadın arkadaşlar. E, bu kişiye dikkat etmenizde fayda var. Hanenize çok yakın oturuyor. Belki de hanenize girip çıkan kişilerden bir tanesi de olabilir sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada e, orta boylarda ve uzun boylu iki tane erkek çıkmış. E, çok büyük kavgasına şahitlik edeceksiniz bu iki erkeğin sevgili arkadaşlarım. İkisini de tanıyorsunuz. E, yoktan bir sebepten dolayı bu kavga büyüyüp alevlenecek. E, tabii ki bir taraf seçemeyeceksiniz çünkü ikisini de tanıyorsunuz, ikisini de seviyorsunuz. E, ve bu yüzden bir ortada kalma durumu olacak. Yani ne kim ne ona haklısınız ne haksızsınız diyeceksiniz. E, orta yolu bulmak için elinizden geleni yapacaksınız ama e, faydasız. E, zaten iç işten geçmiş olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi hemen şöyle baktığımızda elinizde bir telefon, yanınızda iki kişi. E, zorlana size bir telefon açtırmaya çalışıyorlar. Fakat siz hiç istemiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. E, bu abiniz ya da ablanız olabilir. E, küssünüz şu anda, aranızda bir limonilik var ve bu kişiler aramanız konusunda çok baskı yapacaklar. E, şu anda e, bu kişilerle evet biraz aranız açık e, ama istiyorsunuz bir yandan, bir yandan da istemiyorsunuz. Yani kırgınlıklar çok uzun sürmesin diyorsunuz ama bir yandan da hiç istemiyorsunuz sevgili arkadaşlarım.
Şöyle baktığımızda çok güzel e, ve planlı bir şekilde bir iz süreceksiniz. E, yollar tamamen siyah beyaz çıkmış. Yani bir taraf siyah, bir taraf beyaz arkadaşlar. E, ama şuna ümit ediyorsunuz. İnşallah yanılırım, haksız çıkarım diyorsunuz. E, ama o üstünde iz sürdüğünüz konuyla alakalı bence e, haklı çıkacaksınız arkadaşlar. E, o konuda tamamen kapanmış olacak. Final, sonuçlanacak, finish. Her neyi düşünüyorsanız o konuyla alakalı bir sonuca varacaksınız. Şimdi içinizden bu aralar o kadar çok yardım e, etmek geçiyor ki birilerine. O kadar çok yardım yapmak istiyorsunuz ki elinizden geldiği kadarıyla. E, bir çocuğu ya da bir aileyi sevindirebilirsiniz. E, elinizden geldiği kadarıyla. E, ve etrafınızda e, tanımadığınız ya da tanıdığınız o kadar çok kişi var ki e, çam sakızı çoban armağanı deyip ufak tefek desteklerde bulunabilirsiniz. Bunlar da sizin başınızın gözünüzün sadakası olarak önünüzü açacaktır sevgili arkadaşlarım. Çünkü yani bin sadaka bin belayı def edermiş arkadaşlar. Yardımın küçüğü büyüğü olmaz tabii ki. Bakın adım adım güzel giden bir işiniz var. Adım atıyorsunuz, attığınız adım altı tertemiz. Ee, evet, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Nazardan gözden çok korkuyorsunuz. Ee, ve çok güzel giden bir ilişkiniz var. Ee, adım adım gide-, güzel giden bir ilişkiniz var. Hani kötü gözden nazardan e, korktuğunuz için e, şu anda hiç kimseye belki söylemiyorsunuz ya da söyleme cesaretiniz yok. Sizin tartışmalarınız e, bu sevdiğiniz kişiyle hep başkaları yüzünden oluyor. E, yani kendinizle alakalı bir probleminiz yokmuş gibi duruyor sevgili arkadaşlarım. Etrafı takmayarak bu, bu sorunu da ortadan kaldırabilirsiniz. E, çünkü bakın özellikle şu anda evlenip ayrılmış ya da şu anda yalnız olan takipçilerim e, eskilerin artık gelmeyeceğini e, yavaş yavaş kabullenmeye başlamışsınız. E, şu durumda hayatıma kim girecek, biri olacak mı diye soran arkadaşlarım, e, zaten bunu uzun süreden beri söylüyorum. Belki de birçoğunuz bu kişiyle tanışmış olabilir. E, biri olacak. E, bu, bu biri de sizin tanıdığınız biri olacak arkadaşlar. Belki şu anda arkadaşsınız, e, konduramıyor olabilirsiniz bu durumu ama o kişinin size karşı duygusal hisleri olduğunu düşünüyorum. Açılacak çok az bir zamanı kalmış zaten. Bakın bazı e, hayata dair şifreleriniz var. E, yani e, telefon şifresi, hayatınızın şifresi, e, hayatınıza ait ne varsa arkadaşlar. E, evet, bunu ya bir bilen bir kişi ya da iki kişidir en fazla. E, bu kişiler sizin hayatınızı çözmüşler ve hayatınızı çözdükleri için de sizin hep yanınızda duruyorlar. Zaten size çok yakınlar arkadaşlar. Fakat e, sevdiğiniz insanlardan darbe yemek sizi o kadar çok korkutuyor ki, ürkütüyor ki. E, sevdiklerinizi bir hiç uğruna kaybetmek istemiyorsunuz arkadaşlar. E, yani yalnız kalmaktan korktuğunuz için, e, çünkü gözyaşınız bir kişiye haram olsun arkadaşlar. E, bir kişi var ki sizi çok ağlatmış ve diyorsunuz ki evet benim gözyaşım bir kişiye haram olsun. Eski eşiniz olabilir. E, sizi çok fazla yanıltmış, bir inat uğruna e, E, siz yanlış bir karar vermenin eşiğinde olabilirsiniz. Ama kesinlikle bu yanlış alacağınız karardan vazgeçmelisiniz arkadaşlar. E, bırakın o kişiler e, sizin gözyaşlarınızda boğulsunlar. Şöyle baktığımızda bakın bir erkek sırt çantası var. Kafasında şapkası var. E, bir yoldan geliyor. Bir asker sürprizi olabilir. E, askeriyeden izne gelecek olan bir e, yakınınız olabilir ya da çocuğunuz da olabilir. E, ama onun uğurlu, tekrar uğurlayacaksınız. Yani o gelecek ama tekrar uğurlayacaksınız. Uğurlarken de gözyaşınız sel olup akacak. Bir bankalık durumunuz var. E, ilk bundan dört beş ay önce bir krediye başvurmuşsunuz. Onaylanmamış. Şu anda tekrar bir hamle yapacaksınız. Özellikle isminde E harfi olan arkadaşlarım, kadın ya da erkek takipçilerim. Bu E harfli olan kişi bankadan bir kredi başvurusunda bulunacak. Bu sefer bu kredi onaylanıyor. İnşallah çok iyi bir şekilde değerlendirirsiniz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Yalnız burada bir vergi borcunuz çıkmış. Bir vergi ya da bir trafik cezası, buna benzer şu bir ay içinde gecikmiş olan bir borcunuz var. Bunu bir an önce ödemeniz gerekiyor. Ödemezseniz eğer ceza olacak arkadaşlar. Ceza kesilecek size. Bunu da hemen belirtmek isterim. Zaten bu hafta içinde bu kağıtta elinize ulaşmış olacak. Şöyle diyorsunuz. Ben neymişim be abi? Ee, yani sizi aslında o kadar çok normal yaşarken, o kadar çok kendi içinizde yaşarken e, etrafınızca şey diyorlar. Ne kadar lüks yaşıyor ya da hiçbir şeyi takmıyor. Aslında öyle değilsiniz ki. E, sizin için yanlış e, şeyler düşünen insanlar var. E, yani huyunuzla, suyunuzla alakalı ya da dış görünüşünüze bakarak da bunu değerlendiriyor olabilirler. Çok yanılıyorlar arkadaşlar. E, ve çok yanıldıkları için de aslında şu anda bu durumdalar. Siz insanlara karşı kendinizi geri çekmişsiniz. Bu söylemleri duyuyorsunuz ama pek de umurunuzda değil. Çünkü bu hayat sizin hayatınız. Yaşamaya değer, iyisiyle kötüsüyle sevdiğiniz insanlara olsun. Gerisi zaten önemli değil sevgili arkadaşlarım. Bakalım tabağımızda. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Burada yatan bir erkek var. Hasta bir kere. Hemen ilk başta onu söyleyeyim. Bu hasta olan erkekle alakalı kafanızdan türlü türlü sorular geçiyor. Bu e, hasta dediğim kişinin e, memleketinde artık neresiyse e, bir mirasçı bu aslında. E, bu kişi rahatsız ama öldükten sonra da ilerisini düşünüyor yani çocukları için. E, şunu yaparım, bunu yaparım ya da e, ölmeden önce bunları yapmak istiyorum diyor. E, bu el, bu Kişinin, mirasçı olan kişinin, bu erkeğin, hasta yatan erkeğin e, bu malı elden çıkacak arkadaşlar. Ve bu parayla birçok kişi sebeplenecek aslında. E, tabii ki e, dayınızdır, halanızdır, teyzenizdir. E, bununla alakalı sevgili arkadaşlarım bir mal paylaşımına gidilecek. Bu erkek şu anda hasta ve kesinlikle tamamen ailesini ve geleceği düşünüyor. E, ve yatıyor bir vaziyette çıkmış. E, ve sizin de buna bağlı olarak sıkıntılarınız var. Nasıl olacak, iyileşecek mi diye çok fazla düşünüyorsunuz. Zaten bu erkeği bakan sürekli bir kadın da var. O evin içinde mevcut şu anda. Fakat e, sanki böyle arazi gibi şu anda emlakçılık yapan arkadaşlarım çok büyük bir vurgun vuracaksınız. Çok büyük bir para, e, maddi olarak bir kazanç elde edeceksiniz. Emlakçılık yapan bayan ve erkek takipçilerim. Büyük bir arsa, büyük bir araziden bahsediyorum. Yani o kadar büyük bir balık ki ve bu sizin etrafınızda dönüyor sevgili arkadaşlarım. Bu etrafınızda dönerken de bundan faydalanmak isteyeceksiniz. Siz değil, bu işle toplam üç arkadaşınız ilgileniyor. üç ya da dört arkadaşınız ilgileniyor. E, bu kişilerin hepsi bu paradan faydalanacak. Çünkü çok bereketli, kazancı çok yüksek bir yer arkadaşlar. E, ve siz bu paradan sonra yani bir yılda çalışmasanız rahat rahat bu para sizi geçindirir sevgili arkadaşlar. Şöyle baktığımızda iki tane yüzük, ortada bir erkek engeli. Ee, kız tarafının babası diye düşünüyorum ya da abisi diye düşünüyorum. İki kişi birbirini sevmiş, bir nişan, bir söz ya da bir istemeye karar vermişler. Fakat e, kızın ailesinden bir erkek buna onay vermiyor, istemiyor. Siz şu anda e, bu saatten sonra o erkeği ikna etme yoluna gideceksiniz, çabalayacaksınız. Ama olmazsa da tabii ki ben saygı gösterecek diye düşünüyorum. Yani siz sevdikten sonra böyle bir karara e, yürüdükten sonra e, pek hayır demelerinin de bir anlamı yok diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Canlarım, elimden geldiğince, dilim döndüğünce falınızı bakmaya çalıştım. Allah hepinizden razı olsun. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.